Biz bugün öncekilerin görmediği, bilemeyeceği otomobiller, trenler, gemiler, uçaklar, türlü binitler gördük. Kim bilir bundan böyle de Allah Teala bilemediğimiz ve bilemeyeceğimiz daha neler yaratmış ve yaratacaktır. Allah o bize hem dünyada yürüyecek maddi yollarımızı göstermekte hem de cennet ve cemaline varan manevi yolları göstermektedir. Fakat bütün yollar ona varamaz. Bunlar içinde eğri olanları da vardır ki bu yollarda yürüyenler hak yoldan sapmış olurlar. Fakat hayatın bir gerçeği olarak bu eğri yollarda yürüyenler de olacaktır. Eğer Allah dileseydi herkesi doğru yola erdirir, kimse yanlış yola sapmazdı. Ali İmran Suresi on dördüncü ayet tefsiri. Kadınlara, oğullara, yüklerle altın ve gümüş yığınlarına, iyi cins atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere olan düşkünlük, isteği insanlara cazip gösterir.